da sevilmeyen 5 karakter. 1. Araf 58. Allah hainleri sevmez. 2. Haç 38. Allah nankörleri sevmez. 3. Araf 31. Allah israf edenleri sevmez. 4. Araf 55. Allah haddini, hududunu, sınırlarını aşanları sevmez. 5. Kassas 76. Allah gücüne, elindekilere güvenip şımaranları sevmez. Bu karakterler Kur'an'da sevilmiyor. Allah sevmiyor. Ben sevmiyorum. İnsan da hakikaten sevmiyor yani. Bunlar sevilmiyor yani. Allah'ını sevmiyor. Müslümanı sever Sevmemesi lazım. Peki bu ne yapıyor bu ders? Ayna oluyor. Bu aynada kendisini seyrediyor. Nerede eksiğin var diye. Ölmeden önce, suratımıza çarpılmadan önce aynaya çarpıyor. Yani Müslüman Müslüman aynadır ya. Belki bu ders size aynadır. Bana da aynadır. Ben hoşuma gittiği için kendime yazdım. Aynı olsun ikide bir göreyim. Bu derste bir sohbet birisinin önüne düşerse...